Selam arkadaşlar. Amerika'da bir Türk kanalıma hoş geldiniz. Hepinize öncelikle sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Bugün yine harika bir videoyla daha karşınızda olacağım. Biliyorsunuz ben menekşe üretiminde, çoğaltılmasında ve bakımında tamamıyla organik ürünlerden, besinlerden yanayım. Hazır vitaminleri, hazır gıdaları, hazır sıvı besinlerini kesinlikle kullanmıyorum. Bunun için de size olan yaptığım araştırmalar sonucunda faydasını gördüğüm bütün ürünleri sizinle beraber paylaşıyorum arkadaşlar. Çoğaltırken hangi organik besinlerle çoğaltım yapabiliriz? Büyütürken hangi organik besinleri kullanabiliriz? Veya hastalık olduğu zaman hangi organik besinlerle tedavi edebiliriz? Bu tip araştırmaları devamlı yapıyorum ve hazır besinlerden kaçınıyoruz. Hazır vitaminlerden kaçınıyoruz arkadaşlar. Hatırlıyorsanız son videolarımdan bir tanesinde limon kabuğuyla bir çoğaltım yapmıştım. Bu videom gerçekten çok çok beğenildi ve sizlerden çok güzel mesajlar aldım, beğeniler aldım arkadaşlar. Sonuçlarını zaten hep size gösteriyorum. Bu şekilde organik bir şekilde yapacağımız ürünlerin faydalarını bu şekilde görüyoruz. Neden menekşelerinizin yaprakları çok canlı, nasıl başarıyorsunuz, nasıl bu kadar yeşil kalıyor diye soran arkadaşlarımız var. İnanın bunun tek bir sebebi var. Kullandığımız organik besinler. Yani hazır besinlerden uzak durup organik besinlerle beraber çiçeklerimizin bakımını sağlıyoruz. Bugün de yine size bir konudan bahsedeceğim ve ne şekilde tedavi edeceğiz. Ben bir tane arkadaşıma bir menekşe hediye etmiştim. Bir sürü kişiye hediye ediyorum biliyorsunuz. Bir tanesi bana getirdi. Ve nedenini bilemiyorum. Alt yaprakları solmaya başlamış. Bakın. Bir tane arkadaşıma hediye ettiğim bir menekşe bu. Bu canlılığını alt yaprakları neden kaybetmiş? Bunun bir sürü sebebi var arkadaşlar. Ya ışık almıyordur ya da arkadaşımız bunu çok fazla sulamıştır. Ben şu an bunun tedavisine başlayacağım. Bakın benimkilerde herhangi bir sorun yok. Bu şekilde canlı, yapraklarının dipdiri olmasını istiyorsanız kesinlikle organik bir şekilde bakımlarını yapacağız. Bunun için ne yapacağız arkadaşlar? Solmaya başlayan çiçek ve bitkilerinizi canlandırmak için birçok yöntem vardır. Bunlardan bir sürü yöntemler deniyoruz. Bunlardan bir tanesi de yoğurt arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Yoğurt kullanacağım ve ne şekilde kullanacağımı şimdi sizlere göstereceğim. Yoğurt çiçeklerinizi organik asitlerle zenginleştirmenizi sağlayacak.
Bu şekilde de eski sağlığına hızlı bir şekilde kavuşacaktır. Ben bu yöntemi daha önce çok denedim. Şöyle hemen geçelim tarifimize. 1 litre suyumuz var. 1 litre suyumuzun içerisine, yalnız burada dikkat etmemiz gereken püf noktası organik yoğurt. Yani kendi mayalayacağımız bir yoğurt olması gerekiyor. Biliyorsunuz marketlerde satılan hazır yoğurtların içerisinde jelatin katılıyor. Farklı ürünler katıldığı için onu tavsiye etmiyorum. Hepimiz evimizde muhakkak yoğurt mayalıyoruz ve ben kesinlikle yoğurtlarımı kendim yapıyorum. Şöyle bir kaşık yoğurdumuzu 1 litre suyun içerisine karıştıracağız. Ben şöyle karıştırma kabıma alıyorum bir kaşık yoğurdumu. Ve iyice karıştıracağım. Eğer çiçeklerinizde bir sorun yoksa da, yani bunu sadece solmaya başlayan çiçeklerimizde sorun varken kullanmıyoruz. Bunu ayda bir kere, iki kere kullanabilirsiniz. Çiçeklerinizin yapraklarının çok daha canlı, çok daha yeşil olmasını sağlar. Aynı zamanda çok çok faydalı bir bitki besini. Biliyorsunuz yoğurdun faydaları saymakla bitmez biliyorsunuz arkadaşlar. Onun için ayda bir veya iki kere yoğurtla beraber çiçeklerinizi sulama yapabilirsiniz. Ayrıca bu karışımı bir sprey şişesine doldurup orkidelerimizin yapraklarına sıkabilirsiniz. Yani doğru duydunuz, sıkabilirsiniz yapraklarına ve inanın çok çok faydası var arkadaşlar. Bu şekilde karıştırıyoruz ve çiçeklerimize uygulayacağız. Ben bütün çiçeklerime uygulayacağım. Örneğin bu arkadaşıma hediye ettiğim çiçeğimde ilk önce ve bunun sonucunu sizlerle paylaşacağım. Yani uyguladığım tedavi yöntemi başarılı oldu mu? Ne kadar başarılı, ne kadar sürede toparlandı ve şu alt yaprakları ne kadar sürede canlanacak, bunu da sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar onu da hatırlatmak istiyorum. Bu şekilde 3-4 kaşık şöyle alttan toprağın üzerine bütün menekşelerinize, bütün çiçeklerinize, yani solmak üzere olan, açmayan, yani ihtiyacı olan bütün çiçeklerinize, ihtiyacı yoksa bile bütün çiçeklerinize uygulayabilirsiniz. Ve faydasını uyguladıktan sonra zaten göreceksiniz arkadaşlar. Şöyle yaprağımın üzerine damlattığım yoğurdumu hemen kuruluyorum.
Evet, bunu kenara alıyorum. Diğer bütün çiçeklerimize bunu aynı şekilde uygulayacağız arkadaşlar. Kesinlikle organik besinlerden şaşmayın. Kesinlikle hazır vitaminlere boşu boşuna bir sürü paralar vermeyin. Bunun faydalarını zaten siz göreceksiniz. Ben size daha önce verdiğim tariflerde biliyorsunuz limon kabuğu, sarımsak, hep böyle doğal ürünlerle yaptığım kürleri, yaptığım vitaminleri sizlerle paylaşıyorum. Biliyorsunuz limon kabuğunun faydaları çok çok fazla. Sarımsak, baştan beri savunduğum sarımsak kesinlikle bitkilerinizde olmazsa olmazı olacak. Saksı değişimi yapıyorsanız muhakkak ve muhakkak bütün saksılarınızın içerisine bir diş sarımsak koyabilirsiniz. Kesinlikle koku yapmıyor. Bunu soran arkadaşlarımız var. Evin içerisinde koku yapar mı? Kesinlikle koku yapmıyor arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde çiçeklerinize sarımsak koyabilirsiniz saksı değişimlerinizde veya saksı değiştirmeyecekseniz de muhakkak sarımsağı uygulayın. Bu şekilde bütün çiçeklerimize uyguluyoruz arkadaşlar. Solmak üzere olan bütün çiçeklerimizi canlandırdığı gibi sağlıklı olan çiçeklerimizde de herhangi bir şekilde solma, yapraklarında kuruma veya şu şekilde sarkmalar olmayacaktır arkadaşlar. Onun için de yoğurdu mutlaka kullanmanızı özellikle size tavsiye ediyorum. Veya şöyle fidanlar yetiştiriyorsunuz. Bunları küçük böyle çay kaşığıyla beraber ilaveler yapabilir. Daha hızlı bir şekilde büyümesini sağlayabilirsiniz. Daha önce süt de kullandık biliyorsunuz. Yalnız bunları belirli aralıklarda kesinlikle ve kesinlikle böyle her hafta 2 günde bir, 3 günde bir bütün gördüğümüz, duyduğumuz vitaminleri arka arkaya kullanmıyoruz. Bitki besinlerini arka arkaya kullanmıyoruz. Neden? Bitki besin zehirlenmesine, gıda zehirlenmesine yakalanabilir. Her bir besini en az 2 hafta aradan geçmesi gerekiyor. 2 hafta arayla kullanabilirsiniz. Veya bitkilerinizin hiçbir şekilde vitamine ihtiyacı yoksa da çok fazla da kullanmanıza da gerek yoktur arkadaşlar. Ama eğer kullanacaksanız kesinlikle ve kesinlikle doğal ürünlerden, doğal besinlerden şaşmayın. Süt, yoğurt, sarımsak, limon kabuğu, bunların ne şekilde kullanıldığını bütün videolarımda görebilirsiniz. Bu şekilde bunları kullanırsanız çiçeklerinizde herhangi bir sorun kalmaz ve çoşar ve kesinlikle de çiçekleriniz bol bol çiçek açar ve siz de çok çok mutlu olursunuz. Bugünkü videom bu kadar arkadaşlar. Bütün yorumlarınızı bekliyorum. Bütün yorumlarınızı içtenlikle cevaplıyorum arkadaşlar. Aynı gün dönmesem bile bir gün sonra saat farkından dolayı muhakkak sizlere dönüş yapıyorum arkadaşlar. Hepinize sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın.